Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto paralarla ilgili günlük bilgileri paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin Özel. Bugün 28 Ocak 2021 Perşembe. Hepinize günaydınlar diliyorum. Bugünkü videomuz bir saat gecikmeli gelecek çünkü ben gece saat 3'ten sonraki kapanışla beraber bir de 4 saatlik kapanışı bekledim. Tam teyit alabilmek için şu anda tekrardan yükseliş trendine girmiş bulunuyoruz. Bugünkü videomuzun içeriğinde Bitcoin, Ethereum, NEO, EOS, Cardano, WAVES, litecoin, AVAX ve Dash kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri, gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dijital dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve analizlerimize başlıyoruz. Şu an saat 08.02 itibariyle güncel fiyatı 31.280 dolar olan Bitcoin'in gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 31.990 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 32.758 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 34.010 dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine bakıyoruz. Fibonacci'ye göre Bitcoin için birinci destek seviyesi 29.503, ikinci destek seviyesi 28.735 ve üçüncü destek seviyesi ise 27.491 dolar olacağını görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımız zaman 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe alış sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe Bitcoin için düşük hareketli volatilite görürken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz. Ethereum'a geçiyoruz. Şu an saat 08.03 itibariyle güncel fiyatı 1278 dolar. Gün içerisinde bizleri bekleyen Ethereum için birinci direnç seviyesi 1338, ikinci direnç seviyesi 1376 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 1439 dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine baktığımız zaman Ethereum için birinci destek seviyesi 1214 dolar. Fiyatın buradan düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 1176 ve burayı da aşması durumunda üçüncü destek seviyesi 1115 dolar olacağını görüyoruz. İndikatör verilerine bakıyoruz. 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Ethereum için ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite gösterirken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Neo'ya geliyoruz. Şu an saat 08.04 itibariyle güncel fiyatı 21,63 dolar. Neo için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 22,60. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 23,27 ve üçüncü direnç seviyesi ise 24,35 dolar olacağını görüyoruz. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci destek seviyesini 20,45 dolardan, ikinci destek seviyesini 19,78 Ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 18,70 dolardan alacağını görüyoruz arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman 14 zamanlı RSI'nin NEO için alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite gösterirken günlük genel veriler özetinde de alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. EOS'a geliyoruz. Şu an saat 08.05 itibariyle güncel fiyatı 2,55 dolar. Fibonacci'ye göre EOS için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 2,59, ikinci direnç seviyesi 2,69 ve üçüncü direnç seviyesi ise 2,76 dolar olacağını görüyoruz. Destek seviyelerine baktığımız zaman birinci desteğini 2,46 dolardan, ikinci desteğini 2,42 ve üçüncü desteğini ise 2,35 dolardan alacağını görüyoruz arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman da 14 zamanlı RSI'nin satış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe satış sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite gösterirken günlük genel veriler özetinde de güçlü satımlar olduğuna yönelik sinyal alıyoruz arkadaşlar EOS için. Cardano'ya geliyoruz. Şu an saat 08.06 itibariyle güncel fiyatı 0,323 dolar olan Cardano'nun gün içerisinde bizleri bekleyen Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi 0,335 dolar, ikinci direnç seviyesi 0,344 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,359 dolar olacağını görüyoruz. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci desteğini 0,304 dolardan, ikinci desteğini 0,296 ve üçüncü desteğini ise 0,281 dolardan alacağını görüyoruz arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman 14 zamanlı RSI nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü Cardano için düşük hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel veriler özetinde de nötr olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Waves Coin'e geliyoruz. Şu an saat 08.07 itibariyle güncel fiyatı 6,196 dolar. Fibonacci'ye göre Waves için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 6,617, ikinci direnç seviyesi 6,826, üçüncü direnç seviyesi ise 7,163 dolar olacağını görüyoruz. Destek seviyelerini değerlendirdiğimiz zaman birinci destek seviyesi Fibonacci'ye göre Waves için 5,943, ikinci destek seviyesi 5,735 ve üçüncü destek seviyesi ise 5,397 dolar arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı RSI'nin Waves için nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe satış sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite gösterirken günlük genel veriler özetinde de güçlü satışlara yönelik sinyal alıyoruz arkadaşlar. Buradaki RSI, MACD ve ATR indikatörlerinin ne anlama geldiğini, bizler için ne ifade ettiğini videolarımızın açıklama kısmında detaylı bir şekilde yazılı. Oradan bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar.
Litecoin'e geliyoruz. Şu an saat 08.08 itibariyle güncel fiyatı 126,34 dolar olan Litecoin'in gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 131,56, ikinci direnç seviyesi 135,48 ve üçüncü direnç seviyesi ise 141,83 dolar olacağını görüyoruz. Destek seviyelerine baktığımız zaman Fibonacci'ye göre Litecoin için birinci destek seviyesini 118,86 dolardan, ikinci destek seviyesini 114,94 dolardan ve üçüncü destek seviyesini ise 108,59 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman 14 zamanlı RSI'nin satış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar Litecoin için. ATR 14 indikatörüne baktığımızda düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de Litecoin'de güçlü satışlar olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar sizler için her sabah hazırladığımız videolarımızın içeriğinin faydalı olduğunu düşünüyorsanız sizler de bizlere destek olmak adına videolarımızı beğenmeyi, günlük analiz videolarımızdan haberdar olmak için de kanalımıza ücretsiz abone olarak yanındaki zil sekmesini açmayı unutmayın. Evet, Avax Coin'e geliyoruz. Şu an saat 08.11 itibariyle güncel fiyatı 11,277 dolar olan Avax Coin'in gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 11,912 dolar, ikinci direnç seviyesi 12,158 ve fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 12,556 dolar olacağını görüyoruz. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci destek seviyesi 11,116, gün içerisinde ikinci destek seviyesi 10,870 ve Avax Coin için üçüncü destek seviyesi ise 10,472 dolar olacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe alım sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz AVAX için arkadaşlar. Dashcoin'e geliyoruz. Şu an saat 08.12 itibariyle güncel fiyatı 98,45 dolar olan Dashcoin'in gün içerisinde bizleri bekleyen Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi 102,69, ikinci direnç seviyesi 105,19 ve üçüncü direnç seviyesi ise 109,24 dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine baktığımız zaman birinci desteğini 94,59 dolardan, ikinci desteğini 92,09 dolardan ve üçüncü desteğini ise 88,04 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Dashcoin için 14 zamanlı RSI'nin satış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe satış sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite görürken Dashcoin için günlük genel veriler özetinde de güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bugünkü sunum videomuzun da sonuna geldik. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Soru, öneri ve görüşlerimizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi günler, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.